İmam Müslim rahmetullahi aleyh nakletmiş. Sahabi ravimiz Müstevrid İbni Şeddâd radıyallahu anh diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki Med dünya fil ahireti illa mislu ma yec'alu ahadukum isba'ahu fil yemmi. Dünya ahiretin yanında ahirete kıyasla birinizin parmağını denize sokması gibidir. Felyanzur bime yerci. Denize parmağını soktuktan sonra kişi çıkartsın ve denizden ne kadar alabildiğine baksın. İşte dünya bu kadar. İmam Nevevi merhum bunu Müslim'den nakletmiş. Bazı ufak tefek farklılıklar görülüyor metinde. Anlama çok tesir eden şeyler değil ama söz konusu olan bir hadis metni olduğu için kaynaktaki neyse onu olduğu gibi nakletmek lazım. Hadiste asıl olan budur. Hadis usulünde ve tarihinde tartışılmış bir şey. Hadisleri manayla rivayet etmek caiz midir, değil midir? Ulema demiş ki manayı bozmayacaksa eğer hadisi mana ile nakletmek caizdir. Asıl olan Efendimizin aleyhissalatü vesselam mübarek ağzından çıktığı gibi ezberlemek ve nakletmektir. Asıl olan budur. Ama ola ki insandır, beşerdir, bazı şeyleri unutur. Maksadı değiştirmeyecek, haramı helal, helali haram yapmayacak, manayı değiştirmeyecek bir şekilde olursa bir problem yok demişler. Ama bunu da rivayetler kaynaklara nakledilene kadar o süreçle sınırlandırmışlar. Artık şifahi rivayet dönemi bitti. Rivayetler kaynaklara aktarıldı, kaydedildi. Bundan sonra kaynaktaki neyse onu olduğu gibi nakletmek lazım diyorlar. Dolayısıyla biz de bu hassasiyete riayetle dediğim gibi anlama çok tesiri olmasa da metni Müslim'deki gibi görelim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, vallahi Allah'a yemin ederim ki med dünya fil ahireti illa mislu ma yec'alu ahadukum isba'ahu hâzihi. Dünya ahirete kıyasla, ahirete göre birinizin şu parmağını denize daldırması gibidir. Şu parmağını derken ravilerden birisi şu işaret parmağını gösteriyor. Demek ki o kimden işittiyse o da öyle nakletti. Sahabeye kadar böyle gitti. Müstevrid İbni Şeddat radıyallahu anh da parmağını göstererek, işaret parmağını göstererek şu parmağını demiş. Demek ki Efendimiz de böyle buyurmuş. Allah'a yemin ederim ki dünya ahirete göre birinizin şu parmağını denize daldırması gibidir. Daha fazla değildir. Felyanzur bime tercih. Parmağını çıkarınca denizden ne kadar kaldı burada ona baksın. Evet.
İmam Nevevi rahmetullahi aleyh bu babda hakikaten çok vurucu rivayetleri seçmiş. Dünya algımızı yerli yerine oturtacak metinleri buraya koymuş. Tamamını koymuş mu? Hayır. Kitaplarımızın Kitab-ı Zühd bölümlerinde gördüğümüz rivayetlerden seçerek almış. Riyazüs Salihin de çok da hani detaylandırmayalım, insanların zaten bir şeyler okumaya, öğrenmeye çok sabrı yok. En azından muhtasar bir şey olsun diye yazmış. İyi ki de yazmış. Allah rahmet eylesin. İmam Nevevi'nin arkadaşlar Allah ona öyle bir bereket vermiş ki her yazdığı metin muteberdir. Onun kaleminden çıkmış ne varsa muteberdir. Kendisi de bir otoritedir. Evliyaullah'tan olduğu sabittir. Benim de bir müşahedem vardı. Bir mahsuru yok, anlatayım burada size. Darül Hikme diye bir derneğimiz vardı. O derneği yeni kurduğumuz yıllarda Fatih'te Kadınlar Pazarı diye bir yer var. Orada bir binanın birinci katında işte derme çatma bir yerimiz var orada. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir haber geldi. Lübnan'dan Türkiye'ye birileri gelmiş. Sizinle de görüşmek istiyorlar diye. Gelsinler dedik. Öldü o zat. Abdullah el-Hereri diye birisi vardı. Lübnan'da yaşardı. Habeşistan kökenliydi. Bu adamın bütün derdi, bütün gündemi İbn-i Teymiye'ydi. Adeta sanki bu alana yoğunlaşmış, başka bir şey yazmıyormuş gibi. Bu da bizi rahatsız ederdi yani. Zaman zaman evet biz de İbn-i Teymiye'yi eleştiriyoruz ama bütün gündemimiz de bu değil yani. Sonra bu zat kimdir nedir diye araştırdık, soruşturduk filan. Dediler ki ya yaşadığı yerde ulemanın çok da böyle itibar ettiği birisi değil. Zırhlı arabayla gezer, korumalarla gezer. Hiçbir maddi problemi yoktur filan. Onun üzerine biz tabi soranlara da böyle mesafe koyun aranıza diyoruz. Muhtemelen bu söylediklerimizi duymuşlar. Oradan bir temsilcisi durumunda birisi, Türkiye'deki temsilcisiyle beraber geldiler, oturduk, konuştuk. Oradan buradan bir Ağustos, camlar pencereler açık, müthiş de bir sıcak var. Söz nereden geldiyse İmam Nevevi'ye geldi. Lübnan'dan gelen misafir dedi ki, İmam Nevevi gerçekten Evliyaullah'tan birisi. Onun kabrini ziyaret edebildiniz mi dedi. Yok dedik maalesef. Dedi gidin kabrini ziyaret edin, kabrinden misk kokusu gelir İmam Nevevi'nin. Böyle bir özelliği vardır. <laughs> Arkadaşlar bu sözü söyledi ya, pencere açık, içeriye bir rüzgar girdi. Perdeleri böyle savurdu ve bir misk kokusu girdi içeriye, anlatamam.
Bu benim yaşadığım bir haldir. Allah rahmet eylesin. Evliyaullah'ın böyle bir özelliği var işte. O kokuyu orada bize hissettirdi Cenab-ı Hak. Allah İmam Nevevi'ye de, diğer ulemamıza da, diğer evliyaya da rahmetiyle muamele etsin. Evet, İmam Nevevi işte böyle dünyayı bize anlatıyor. Ve ben inanıyorum ki içinde bulunduğumuz bu zaman diliminde, bu dünyevileşme çağında, sekülerleşme çağında bizim bu rivayetleri döne döne okumamız lazım arkadaşlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki bir rivayette, eğer dünyanın Cenab-ı Hak nezdinde bir sineğin kanadı kadar kıymeti olsaydı, Allah bu dünyada kafire bir yudum su vermezdi. İşte dünya böyle. Buraya kadar okuduğumuz rivayetler, bundan sonra okuyacağımız rivayetler bize dünyayı gönlünüze, kalbinize sokmayın, dünyada kalıcıymış gibi yaşamayın diyor. Dünyada bir lokma bir hırka yaşayın demiyor. Dünyayı şuraya sokmayın diyor. Mesele bu. Yoksa bizim bu dünyada mükellefiyetlerimiz var. Bu dünyada bulunuşumuzun bir amacı var, bir hikmeti var. Dünya ahiretin tarlası. Bu dünyada nasıl yaşamamız gerekiyorsa öyle yaşayacağız. Her şeyin en iyisini yapacağız, en kalitelisini yapacağız. Kulluğun da, ibadetinde, çalışmanın da, kazanmanın da, üretmenin de en kalitelisini yapacağız ama dünyayı şuraya sokmayacağız.